Hesap gitti, hesabımı çaldılar koyayım ya.
Kim lan? Kardeşim sakin ol, sakin ol.
Hiç telaş yapma, sakin ol.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi güzel bir şekilde atıyoruz. Hoş geldiniz arkadaşlar bu arada. Onu da bir söyleyeyim kardeşim. Sıkıntı yok. Güzel bir şekilde atıyoruz. Gelenler çok var. Silah hadi bize. Hani bana silah. Oğlum silah versene.
Versene.
Silah. Lan silah yok. Oğlum silah. Fight bitti daha. Daha yeni silah vuruyoruz ya. Ben böyle bir şey görmedim abi. Aha burada varmış iki tane DP. Al baba ikisini. Al al al, sıkıntı yok, bir saniye. Ha, ne oluyor lan? Ne? Oğlum bu ne?
Evet.
Bir saniye. Bunda ne vardı? AKM severiz abicim. Beleş bir kill versene. Beleş kill severiz abicim. Gel buraya. Ne yapıyor bu eleman? Güzel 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 arkadaşlar. Başta bir silah bulamadık ama iyi toparladık. İyi toparladık diye düşünüyorum. Tamam. Adam atladı. Yemedi mi o hasar? Çok iyi. Gel buraya sen de. Gayet güzel arkadaşlar. Çok iyi, burayı temizledik gibi. Başta silah vermiyor, çıldıracaktım yemin ederim ya. Bitti gibi galiba. Spiderman'imiz var. Gayet güzel. Harbi bunu bulmamız çok iyi oldu. Buradan eşyaları bir alalım. Tamam. Aman abi. O adam nerede hiç bilmiyorum. Sadece silahla sıktı, ayak sesi yoktu yani. Loot yaptırmadı bana ya. Nerede bu? Tamam, sakiniz arkadaşlar, sıkıntı yok. Tek tek yavaş yavaş halledeceğiz.
Tamam. Sen bir git. Sıra diğerinde. Ha, buggy geliyor. La ölsen artık. Oy güzel. Gel buraya gel. Sıra sende, sen nane yedin gel. Tamam. Yat aşağı kardeşim. Gayet güzel. Seni bitireyim ben artık. Sen bir git. Çok iyi arkadaşlar. Daha ne olsun, gayet güzel bir şekilde. Burayı artık temizlemiş olayım artık. Yeter yemin ederim. Arabamız da var. Arabayı hemen hızlıca atalım. Şöyle bir yattık. Bu arada arkadaşlar harbiden tam şu anda like atabilirsiniz. Şimdi hepinize çok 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 teşekkür ediyorum. Umarım videoyu yani beğenmişsinizdir şu an. Like atmışsınızdır. Kırmızı balık geliyor. Cevon'un kulağını ısırıyor.
Bak ben bu çocuğu
Aha. Vay sen şu delikanlıya bak. Bu MP'yle nereden sıkıyorsun sen bana? Gel bakayım buraya. Oğlum adam nasıl bir şey? Neymiş lan bu? Allah Allah. Sen ne yaşıyorsun? Gel buraya. Ananı avradını. Spreyleyecek bize. Kardeşim dur bir saniye. Ha aynen aynen. Aşağı düştü. Arabaya alıp kaçacak değil mi? Valla bu tehlikeli. Aynen aynen. Ben de izin verdim ona şu an. Oha.
Oha.
Oha oğlum sen ne yapacaktın lan bana? Var ya öldürürdü beni ha. DBS alıyorum çünkü arkadaşlar alan direkt ortası şu an Toki. Her türlü işimize yarar. Aha, araba gidiyor lan. Kaç kişi bunlar, tek galiba. Arkadaşlarına gidiyordur be bu. Çok iyi. Aha. Benim arabayla bir geziyor mu? Benim araba lan o. Gelin lan buraya. Nereye gidiyor bu elemanlar? Oo solda.
Ananı DBS'leri var. Anlaşıldı kardeşim, geliyoruz geliyoruz. Red Zone ölmeyiz değil mi? Anana var o zaman. Tamam. Ay Allah'tan kaçmışım var ya. Red Zone bitsin bir ses kasabilelim. Bak şimdi. Değil ne yapacağım. Aha geliyorlar. Yat lan aşağı. <clears throat> Hadi hadi abicim hadi. DBS varsa karışmayacaksın oğlum buraya. Yat lan aşağı. Ne yeni de seni de git. Aha. Anana avradını arkaladım ki ben bunları. Hele şuna bir bak. Gitsene ya kardeşim sen. Ne sıkıyordu bunlar? Oo. Burası sıkıntılı bu arada. 3 tane araba patlatmışlar. Oğlum onlar ne yaşıyor? 20 adam var maçta. Maç sağlam.
Öleceksin mi artık? Bak bak. Ya bak bak ya. Ya Sinan kardeşim. Abicim düşerek ölmek ne? Aha. Oğlum ne yapıyorsun lan sen? Aha. Abo sen şuna bak. Şuna bir bak. Etrafa biraz daha bakalım. Ondan sonra şunu bir vuralım bu elemana. Aa bak yatıyor, bak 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 bak. Bak bak işte bu yüzden arkadaşlar etrafta dolaştık ya. Şu an hayatımızı kurtardık. Ha, araba. Ya sen niye karışıyorsun? Uzaktan nasıl sıkıyordu ama? Tamam gel buraya kardeşim. Buradan bir adam kaldı. Abicim zıplıyor da harbi maç sonu. Kalabalık maç. Öpüyorum seni. Şu an izliyorsan ellerine sağlık. Teşekkür ederim kill için. Abi. Ya AVM'yi de Allah'ım ya. Yapacak bir şey yok. Gayet güzel arkadaşlar. 24 killimiz var. Hızlı bir şekilde ikinci maçımıza geçelim diyorum o zaman. Let's go. Direkt şu aşağı atlayacağım. Çatıya bile atlamayacağım. Çünkü tepe tarafı oluyor arkadaşlar. Tepeye atlıyorlar. Market açıyorlar abi. O ayrı bir işsizlik. Tamam. Dur bakayım 10 parayı bana. Şimdi buradan ne çekelim? Neyim var? Oo. Hadi be. Bir mermi tuttursam ölüyor daha. Zırt var şu an. Oo. Ha, Spider-Man bulduk, güzel.
Lan oğlum nereye gidiyoruz? Kardeşim bir saniye bir dur. Tamam siz geri basın. Kime sıkıyorlar belli değil zaten. Konuştu adam bir şeyler dedi. Ha konuşuyor hala. Abicim bak bir anda arkandayım. Fark ettin mi bu işi? Kaç. Bir saniye bir kaçmamız gerekiyor arkadaşlar. Bekle. Geliyor geliyor. Valla bir tık yanlışlıkla galiba güzel bir hareket yaptık. Harbi adam maymun oldu ha. Bundan indiğim gibi. Oha biri çatıda. İlk çatıdakiyle halletmemiz lazım. Tamam. Sakin halledeceğiz diğerinde. 6x takılı sanıyordum ama değilmiş. Şimdi bu nerede? Bu merdivendeler bunlar yüksek ihtimal. Neredesin lan? Ha sabahtan beri. Gel buraya. Havaya bak, havadayım havada. Pink mi var bende? Biraz donmuyor da nasıl diyeyim. Laglanıyor. Güzel güzel arkadaşlar, bitirdik bunları. Tamam. O kilimiz de geldi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi harbiden burayı temiz güzel bir şekilde temizledik. Yani ilk adam harbi buradan güzel vurdum ama. Sen ne yapıyorsun Allah aşkına? Aynen bak buradayım, gidiyorum şu an. Ay havaya gitti. İyisin iyisin. Ya adam yok. Aha adam koşuyor. Ulan adam yok dediğim gibi direkt beni susturdu. Helal lan sana, seni bir ezeyim ben. Yiğit. Yiğit ne yaşadın şaşırdı şu an.
Lan şaka gibi.
Yiğit ne yaşadın şaşırdı şu an. Yiğit. DBS var orada ha. Harbi içeriden hangarda DBS varmış. Düşünsenize giriyor onu alıyor beni vur. Ha tabi tabi tabi. Arkadaşlar bu arada sizlere bir hikaye anlatayım. Bir palyaço varmış sonra ölmüş. Nasıl? Bak rahat olun güzel. Lan. Adam varmış burada. Kaç kişi var onu da bakalım. Kalabalık.
Kardeşim ne oldu? Bir anda aşağıdayım. Bak anladım mesela. Böyle ya kardeşim böyle. Ha var. Tamam bak, demin yerde de böyle sıkıyorlardı, haberin olsun ha. Lan oğlum bunlar tehlikeli. Valla SUG bunlar harbi tehlikeli.
Sasuke.
Abicim. Sasuke abi diye bağıra bağıra gitti öldü. Peki şimdi kaç kişi kaldı? 2 kişi kaldı galiba. Burada değil mi bu? Tamam. Son bir. Çok iyi. Burası da güzel bitti arkadaşlar. Gayet güzel diyoruz o zaman. Devam edelim. Aha. Kim lan? Oğlum bana sıkan şu an kim? Ne? Yanmıyor mu? Ha, yanıyor. Maç ne ya böyle SUG? <clears throat> Şimdi nereden sıkıyor? Hangar değil mi? Hangi tarafı? Neresindesin ağacım hangarın? O yatmış oraya. Değil mi? Aynen. Bekle geliyorum. Kime sıkıyor bilmiyorum ama. İlk bunu bitirelim. Gel lan buraya. Gel gel, nereye kaçıyorsun gel. Güzel. Bitirdik bunları. Diğer tarafta çok çatışıyorlar. Onlara sıkıyorlarmış galiba direkt. Direkt oraya oynayalım. Ha, terası en az 2. Tam onu gördük. Tepeye kaçanlar var atla. Şimdi terasa yerleşmiş bunlar.
Marked a location.
Yeri güzel. Tamam, çok iyi oldu bu. Bu atladı direkt. Bu ne yapıyor? Bunlar 3 kişi en az.
Our vehicle is smoking.
Çok iyi. Yanımızda basalım. Bana sıkan kim? Biri sıktı lan. Lan kim sıkıyor lan bana? Oo, tepede araba durmuş. Aa, gördüm seni. Gel hele gel. Tepede sıkmak mı olur mu? Gel buraya gel. Aa, atın canı bir saniye. Ona dikkat edelim. Bunları kaç kişi onu da bilmiyoruz. Bekle. Halledeceğiz ama halledeceğiz. Evet, bazen MG böyle kardeşim. MG yüzünden bu arada. Benim eğimde sıkıntı yok şu an. Tabi tabi. Bir oynayalım.
Our vehicle is smoking.
Tamam, bitti bunlar. Güzel. Bunun atı varmış. Gayet güzel. Bunun atımı kırdı ama o at bize şimdi kardeşim ne oldu he? Bak bu benim oldu şimdi. Ha, bunun da canı azmış. Bir şey olmaz ama, bir şey olmaz. Sıkıntı yok. Devam edelim. O arada yanlışlıkla şey açayım. 300 para mı? Ne yapabiliriz? Maç sonu şey alacağım ya. Tank almamız lazım. Şimdi seni gördüm bak.
Our vehicle is smoking.
Sen hak ettin bunu. Ne yapacak? Hadi işine abicim hadi. Hadi hadi, gitti bombaya oturdu. Harbi gitti oturdu bombaya. Ama böyle karışmayacaksın yani, köprü pusu falan. Her zaman işlemez abicim, dikkat edin. Anana avradım. Abi dur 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 dur. Tamam. Gelecek mi gelmiyor. Belli değil bunlar belli değil.
Her an ikiye satabilir. Sakiniz. Onun altına girmemiz lazım da arabada falan hiçbir şey yok şu an. Kendisini mi sesledi bu cidden? Ne alaka? Bir yer deniyor, bir şey deniyor. Şu an nereden sıktığını çözemedim. Aşağıda mı? Bilmiyorum şu an nerede. Eşeğim olsa da sana direkt oynasaydım ya. Kim sen neredesin? Halil üstte misin cidden ya sen? Bassın şu an o kiti aynen. Hadi işine abicim hadi. Araba iki yallah. Brother. Aa alan bende. Artık tank aldık ya. Kullanabilsem artık bunu. Tankın zamanı geldi şimdi. Lan alanda attık. Hay aptal Sasuke seni ya. Bak mesela bu ne yapıyor? Hop. Güzel. Ananı avradını bu kim? Zıplıyor okey. Gel. Gel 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 gel. Lan. Kardeşim bin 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 vuruyorlar bin.
Sasuke abi.
Ya bin. Ah be.
Abi.
Öpüyorum seni, videodayım, ellerine sağlık, teşekkür ederim.
Abi.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Sağ ol abim. Allah razı olsun.
Görüşürüz. Eyvallah canım.
Görüşürüz.
<laughs> Eyvallah abim, canım abim. Bunlar iki mi? Kaç kişi? İki, tamam, son iki bunlar. Bizim kardeşimizi vurdu ya bunlar. Son iki bunlar. Nasıl bir şey yapabiliriz? Bak. Dur.
<clears throat> O siz şu an orada sanacaklar beni. Yaklaşacaklar. Ben de arkalayacağım. Öyle düşünüyorum ama. Mantıklı düşünseler bilmiyorum. Aa bak geliyor. Ya hadi gelin. Yok bunlar değişik. Çok bekliyorlar. Ya pusmayın be. Yat lan aşağı maymun seni. Güzel güzel, o bombayı iyi oturttuk. Gel bakayım şimdi. Hadi gidin lobinize. Bu kadar basit. Yani değişik ya. Pusuyorlar abicim. Güzel. Çok iyi. Arkadaşlar harbiden iyi maçtı. Çok güzel maçtı. Daha ne olsun abicim. As 15'iz bir de. Evet. As 16'ya doğru gidiyoruz. Bence gayet güzel. 28 kill, 4300 hasar. Ben bunları niye söylüyorum? Zaten görüyorsunuz arkadaşlar. Fazla uzatmaya gerek yok. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Diğer videoda görüşmek üzere diyorum. Buraya kadar izleyenler zaten hepinize çok teşekkür ediyorum ayrıyetten. Bir like atıp bir de abone olursanız cidden beni çok mutlu edersiniz. Şimdiden hepinize çok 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 teşekkür ediyorum. Öpüyorum sizleri arkadaşlar. Bay bay.